Evet arkadaşlar, bugün G T A Türkiye oynayacağız.
Güzel herkes. Evet, gördüğünüz gibi
Hilemizi yazalım. Bir dakika.
arkadaşlar bekleyin birazcık.
Evet, silah hilemizi yazdık şimdi.
Gördünüz.
Silahlarımızı göster Yusuf. Tamam. Şimdi Yusuf polis arabasına bin ve polis görevini başlat. Hadi bakalım. Özel hareket eşliğinde, özel hareket müziği eşliğinde.
Şimdi şimdi giriyoruz göreve. Orada orada şeyi kes. Burada videoyu kes.
Sen devam et, sen devam et Yusuf'cum.
Devam ediyorum da karakol buradan bir tane araba al.
Gorgeous, the new fragrance by Michael Kors.
Karakola götür bizi, bin arabaya.
Bin. Binmemiz gerek. Binemiyoruz. Aa, burada buraya girelim. Burada arabalar var. Aa, buradan taksiye binmeyeceğiz. Oradaki araba.
Müziğimiz de güzel ha.
Aa, buradan gideceğiz. Gideceğiz. Şimdi giriyor, görüyorsunuz ki arabamız güzel. Şimdi gidiyoruz karakola, bir yerlerden gidelim. Kusura bakmayın yani. Arabayı çarptık birazcık, gidelim şöyle.
Buradan git Yusuf. Dimdik git.
Dimdik gidiyoruz abi. Arkadaşlar benim abim yani Hasan abim o kameracı. O kamera çekiyor. Kameracı. Gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Evet. Hadi Yusuf, dimdik git.
Dimdik gidiyorum da bu salaklar bana çarpıyor arkadaşlar.
Dimdik git Yusuf.
Dimdik gideceğiz. Abim bana tarif veriyor.
Bak şurada polis arabaları var.
Biliyorum oraya abicim.
Sen bana mı orayı söylemiştin geçen?
Evet demiştim ama sen gelmedin. Burada el bombaları da var. El bombayı alayım.
Hadi bin arabaya başlat.
Binelim. Yes. Yes oh. Başlat. Başladık. Gördüğünüz gibi şimdi göreve gidiyoruz. Buradan yavaş dönelim.
Görev başlattın mı?
Evet.
Evet, görev başlattık. Şu sarı bizim hedefimiz. Sarı nokta. Hadi Yusuf.
Gidiyoruz. Yuhuu. Şimdi göreve başlattık, gidiyoruz dümdüz. Gördüğünüz gibi burada bir tane kaydırmadık. Devam etmemiz gerek. Adamın peşindeyiz.
Adam şurada Yusuf.
Tamam mı? Önünü keselim.
Bence panzere binelim. Ama önce...
Panze, panzehire binemeyiz. Şimdi onun önünü kesmek zorunda kalacağım. Polislerine saygılı ol.
Gitti Yusuf, gitti.
Haram yeme, hak uğruna öl oğlum.
Yusuf orada sık, ona füzeyi at.
Çabuk büyü, çabuk
Yusuf kendine attın füzeyi.
Çakal gezen
Patlamadı lan. Normal silahla sık.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez ol.
Lan sıksana.
Sıkıyoruz arkadaşlar, gitti. Kaçtı.
Gez oğlum.
Bırak lan sıkamadı ya Yusuf.
Koşun.
Vatanına göz dikeni ez oğlum.
Burada. Çabuk sık.
Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum.
Arkadaşlar yani çok hızlı gitti, ben ondan dolayı vuramadım. Nerede ya bu salak?
Görev bitti.
Nasıl?